Tarkan bu iş sende Tarkan.
Ne düşüreyim?
Chat'in 40 saniyede de şey.
Harbi mi?
Süresi.
Siz 40 saniye misiniz lan amına koyayım?
Abi 40 saniye çok iyiymiş.
Moderatör ipnelere bu durumdan mutlu.
Ay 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 ay.
O chat 40 saniyede mi öyle akıyordu? Ananı sikeyim.
Evet abi.
Ananı sikeyim.
Ay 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 ay.
Ben köpeği bile aşağılamam. Sonuçta Allah yarattı. Ama insanların köpekleşmesi beni delirtiyor kardeş.
Daha önce hiç bu kadar hafif bir atar yememiştim amına koyayım ya. Kur'an çarpsın. Yani atarım götüme kaçtı şu anda. Allah kahretmesin kız. Vallahi beni de delirtiyor biliyor musun?
Beni bu hayat TikTokçu yaptıysa
Ne olur Recep İvedik amına koyayım. Recep İvedik alta tutmayınca Şahan Gökbakar mı bu?
Kim bilir bu hayat size neler yapmaz kardeşler.
Gişelere düşünce
Yanlış anlamayın da bilmiyorum ya.
Evet. Arkadaşlar. Evet.
Birisini amına koyayım falan geliyor bir şey gelecek.
Evet.
Evet.
Herkese söylüyorum. Herkese söylüyorum.
Moruk ses mi yankı yapıyor iki kere mi söylüyor ben anlamıyorum ki.
Her gün canlı yayındayım.
Abi sen
Her gün
Televizyoncu beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek. Kameramancı bana yap.
Abi gözlerin mi kanıyor senin?
Ben hak ediyorum. Ben mağdurum da mağdurum. Big big body got.
Bu ara bunlar meşhur ya. Böyle takılacağım.
Biz neye şahit olduk lan az önce?
O videoyu çeken kim?
Aga ne oluyor agam? İyi yayınlar. Pazar dönüyorum Türkiye'ye. Hayırlı yolculuk krals. Dön bakalım. Dön bakalım. Dur geliyor abi.
Baran Baran. <laughs> Bisiklet çaldınız şeyinizdeler. Şimdi bırakmaya gidiyoruz, çocuk 2 saattir bisiklet arıyor.
Yalan, bunu atma.
Ayı reis.
Bu atılmaz, bu atılmaz. Çaldı ama.
Hırsızlık yapmışlar, onu mu paylaşıyorlar? Aferin oğlum. İşte benim istediğim nesil. Bravo. Çalın. Sen ne kadar pislikler varsa çalın amına koyayım.
Delilik öyle kolay olsaydı ben yıllarımı vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim anlıyorsun değil mi?
Duvarda da İbrahim Erkal posteri var ha. Şu salağı bir banlayın ya.
Ölmüyor adam.
Arkadan da sıkıyorlar, onu görmeyeyim moruk. Ses kasamamış, arkadan da sıkıyor. Çünkü bir yere gidiyor bir arkaya. Bak şimdi oğlum ayrıntı kaçırma. Amına siktim, Oscar'lık performans var burada. Arkadan da sıkıyorlar. Şu Furkan Ballı'nı banlar mısınız? Bak önden sıktı. Arkadan da sıktı ama ses kasamadığı için arkadakini göremedi, anladın mı? Evet.
Adam.
Moruk onun kafasına oğlum düştü. Kadir Doğan TR selamünaleyküm kral, sana bir şey soracağım. CSGO mu Valorant mı? Ya Valorant çok güzel bir oyun ama öğrenmek lazım oyunu. Ha evet.
Eti puf yemişiz. Puflaşmışız.
Ay.
Eti görmüşüz. Müthiş müthiş. Ağzımıza atmışız. Yumuşacık yumuşacık.
Bu Eti Puf'un internet reklamı mı amına koyayım? Ben anlamadım ki.
Yasaklanan reklam.
Harika.
Yani şu an şey diyecek, Eti Puf satın almak için yukarı doğru kaydırın falan diyecek herhalde amına koyayım. Emirhan Tepegöz'ün 3 aylığına birden abone olmuş kardeşim. Şu anda 7. ayında, teşekkürler. Eti Puf için yukarı kaydırın, evet.
Ya harika. Leziz leziz.
Uşak ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol. <laughs>
Hadi bu altın ayıcık.
Şeytan eser kendi düşer.
Nereden biliyorsunuz böyle özlü sözleri? Ha?
Ben hayatın da mektebini okuyayım Müge abla. Ana başta tacımış, her derde ilacımış. Bir evlat bir olsa da anaya muhtacımış.
Bu yaşıma geldim.
Bu yaşıma geldim, evet. Durun, burası çok 3,5 şu anda.
Kaç yaşına gelmiş?
Bir dakika durun. Burası çok bir şey söyleyeceğim. Bu yaşıma geldim, evet.
Bir manitam olmadı.
Ne manitam oğlum, ne manitası lan? Sen daha sınıf arkadaşından silgi isteyecek yaştasın. Kokulu silgi ikram edecek ya. Ne manitası lan?
Kahpe sevdalar çok olmuş. Şerefime, namusuma bu yaşıma geldim. Benim bir manitam yoktur.
Oha.
Abi sigarada içip büyüdüğünü göstermeye çalışıyor ya.
Zahire Cumhurbaşkanı kimdir?
Ne yüzüme bakıyorsunuz lan?
Bu mu ki Zahire Cumhurbaşkanı? Bunun ne konuyla ne alakası var?
Zahire'nin Cumhurbaşkanı ben miyim?
Zahire mi?
Televizyon izliyor.
E beraber izliyorlar. Ama ayrı... Amına koydum, anlayamıyorum bu TikTok'u ya. Evet moruk, Yaşar atlayacak. Yaşar. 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 Yaşar.
Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira 950 950 959.
Oğlum bu niye donuyor amına koyayım? TikTok mu dönüyor? Android 1 mi kullanıyor amına koyayım? Ankesörlü telefondan mı çek? Ütü makinesiyle mi çektin TikTok? Niye dönüyor abicim bu?
Çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. 7
Oğlum bunlar harbiden sakat. Niye çakmak mesela ya?
bin lira.
Lan oğlum. Lan.
Şşt, lan oğlum beyler dikkat edin, anamızı siker vallahi, tehlikeli konuşuyor şu an.
Lan inanmıyorlar lan.
İnanmıyorum lan.
Emrullah abi da kardeşim Emre Yusuf Sürmeli. Oğlum inanmıyorsunuz mu lan Emrullah Sürmeli'nin kuzeni olduğuma lan? Lan.
Moruk Emrullah Sümen kim? TikTok'un Reymen'i mi?
Galiba.
Bam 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 mermiyi döş.
Kız mı lan o?
Gene kızları gördün ya beni unutursun.
Sen kimsin dostum?
Oh! It's a fucking meme bitch amına koyayım.
Bir şarjı tak bakın. Tak tak aferin çirti. Ağzına koy şimdi. Koy. Koy dinle koy. Koy koy. Beni dinle koy lan.
<laughs> Bu kim lan, bu komikmiş amına koyayım harbiden. Evet.
Aşk kulaktan kulağa oynamak gibidir. Sen onu sen seviyordun dersin, o da bir başkasına.
Moruk ben bunların neslinin 2003'te tükendiğini bizim zamanımızda vardı böyle 2003 senesinde, evet.
Yarası. Bu onun yarası. Sesimi duysunlar.
Aga ne oluyor abi, adamsın ekibe selam bu arada Cero Başkan kralsın demiş, çok teşekkürler.
Öldüğümde arasın.
Delilik öyle kolay olsaydı ben yıllarımı vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim
Oo, Hacer giymiş.
Ne diyorsun ya? Hayır ya. Hayır. Baba bak biz böyle bir şeye hazır değiliz. Böyle bir romantizm. Ne olur bir yürüme. Aman abi bak gözünüzü seveyim ya.
Mavi elbiseyi gene yakışmış. Güzel olmuşsun.
Oğlum sağdaki abla ne yapıyor amına koyayım ya?
Yapma öyle Hacer ya. Gel buraya, nereye gidiyorsun Hacer? Buraya gel buraya.
Öğretmenim bu sınav var mı?
Evet arkada bir <laughs> fan geldi, TikToker fanı.
Var sınav var, gel gel bugün sınav var, bugün sınav var, gel gel gel.
Eğer sen
Moruk bıçaklandım. Ananı sikeyim, ben bu videoyu eleştiremem. Bıçaklandım.
Çaldı cüzdanını.
Vallahi bıçaklandım amına koyayım.
Beni sevseydin asla beni üzmezdin. Ve kimsenin beni üzmesine asla müsaade etmezdin.
Moruk Allah'tan kan bağışı aracının orada yapmış. Bıçaklanan hemen takviyeye gidiyor herhalde, anladın mı? Abi A'da değil değil mi o amına koyayım?
Ay.
Abi o A'da mı ya?
Galiba A'da.
Abi ablada pala bıyık mı var amına koyayım? Niye öyle bir A'da yapıştırdın?
Dudağına da yapıştırmış.
Hadi hadi. Kocalarla yaşayız. Çok güzel kocalarla yaşayız. Alişim paraları nerede mi? Zeynep mememde.
Bana sor sordan. Bana sor sordan.
Abi bu çocuk niye iki kere konuşuyor?
Adam, adam.
Baydoğan sana modlara çete selamlar, iyi yayınlar. Hoş geldin Baydoğan.
Oyun oynuyor musun diye sormuş. Ben oyun oynamıyorum. Oyundan anlamam. O oyun da istemiyorum.
İstemiyorum.
Tamam.
Ahmet'e salam, Mehmet'e pizza, Ali'ye de kaşkaval 1.99'dan kokusu.
Seni sevdim. Sikim Walking Dead.
Yap yap yap.
Ay hoş lan.
Şu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yapma, yapma oğlum, yapma oğlum. Yapma. Gökay birinci ayın kutlu olsun, yapma oğlum.
Etmek hiçbir zaman tarzım değildir. Fakat sen savaşmaya bile değmezsin. Geri zekalı.
Ay. Tüylerim diken diken oldu.
Seviyorum seni deli ya. Manyak. Salak. Şerefsiz. Lan kahpe. Piç. Orospu nasıl konuşuyor?
Memleketin abisi de geldi.
Memleketin abisi bu. Hangi memleket? Hanginizin abisi lan bu? Üstündeki de Mariana.
Kardeşinin adı memleketmiş.
<laughs> Aferin lan Kürşat. <laughs> Güzeldi.
Ben mutlu olmadıktan sonra yanlış anlama, sen de mutlu olamazsın. Zulüm olurum hepinize. Bela olurum yani, anladın mı?
Lan bu çocuk çok tatlı.
Kendine mi diyorsun sen onu reis?
Bu kadar tatlı birinin kesin sevgilisi vardır ya. Diye diye beni yalnızlığa mahkum ettiniz lan, yazıklar olsun.
Ay.
Bu hissi hiç sevmiyorum. Yani keşke bu videoyu senin yerinde olsam da senin TikTok hesabına girip kendim silebilsem amına koyayım. Senin yerine ben utandım ya.
Size.
Poz da vereyim. Bak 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 poza bak. You are my biscolata.
Asla.
Tell me what can I do? Oh yeah baby. Tokat attık kameraya, o TikToker'lar kapat abi. O işte.
Kullanamadığınız her şeyi kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez. Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız.
Oğlum bu ne yapıyor amına? Çocuk mu oynatıyor? Karşısında herhalde 3 yaşında çocuk var, onu güldürmeye çalışıyor ya hareketle. Ben anlamadım ki.
Boyun bükülmez. Çok
3 yaşındaki yeğenimi eğlendirirken ben amına koyayım.
Yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız.
Bileklerimi kesmeye az kaldı. Bu nedir? Evet ya, bu seferki fazla cringe geldi.
Hadi meydan.
Bu bir savaş ilanıdır.
Savaşa bak. Böyle savaş. Karol düşman, al sana bombe.
Arkadaşlar komşunun oğlu çok içmiş. Kafan kaç milyon Ahmet?
3 milyon.
Kafan flüt çalıyor mu?
Çalıyor.
Ne içtin Ahmet?
Boğma içtim.
Abo.
İki şişe.
Bu kadar niye içtin?
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın amına koyayım.
Chat bir şey söyleyeyim, çok yorum yapmayın, bu sahadaki alayınızın amına koyar ha teke tekte. Şerefsizin belanızı siker sizin.
Anne keleşimi getir.
Ellerine kelepçe vuran bile polise ona hayrandır ha. Ağır çekim al, ağır çekime tamam ki. He. Adamı yerim.
Oğlum niye yapıyorsun lan sen böyle şeyleri?
Abi bu birinin taklidini yapıyor da.
Arkadaşlar kardeşim için 16 kişiyi dövdüm.
Ya.
Bam bam. Bak yine kanadı ya. Ananı sikeyim ketçap gibi.
Delilik öyle kolay olsaydı ben yıllarımı vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına
Moruk bunlar rol yapmıyor değil mi? Bunların orijinal hali bu.
gönlümü vermişim anlıyorsun değil mi?
Siklemiyormuş gibi davrandığıma bakma.
Chat sakın. Anamızı siker. Bak ben onu bak ilk gözlerine video başlarken o aldım. Kötü yorum yapan IP adresinden bulur siki tutarsınız.
Gönlümü vermişim anlıyorsun değil mi?
Siklemiyormuş gibi davrandığıma bakma. Kılına zarar gelse ortalığın anasını sikerim.
O pompalı
Öyle bir tuttu ki götüne sokma.
Vallahi siker chat.
Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Oğlum sikerim hayatı piç. Çekme lan. O bir fenomen. O bir fenomen mami. Çekme lan.
Ya şu tatlılığıma bak.
Oğlum bu 11 yaşında falan lan.
Şu güzelliğime bak. Şu fındıklığıma bak. Kapat kapat çekerdiler.
Geç şunu ya.
Annem profil resmine benim fotoğrafımı koymuş. Ben de anneme dedim ki ana niye kardeşlerimkini koymadın? Anam dönüp ve bana dedi ki onlara nazar değer.
En azından farkında.
Oğlum vallahi yorum yaptırım çok içerlenmiştim amına koyayım. Bir de annem anne girdi işin içine dedim.
Adam.
Evet abi vallahi billahi dedi. <laughs> Bu amına kodumun gözü bugün çıkmazsa bir daha hiç çıkmaz başkan demiş Ferhat Şahin.
Yıllar geçtiğinde bile annenizin karşısına gururla çıkartabileceğiniz adamlara aşık olun. Sizi üzdüğü için ağladığınız adamlara değil.
Konuş aç doktoru. Aga gördüklerimden sonra gözlerimi bağışlıyorum demiş. Ya reis sorma sıkıntı ya.
Adana'dır benim şekerim.
Adana. Ya kardeş Allah aşkına daha çıkmadı ha amına koyayım. Daha ne kadar insan rezil olabilir ya. Bu kaçıncı amına koyayım ya.
Lara laf eden.
Oğlum bir şey yapak ya.
Edidiye hain hanım.
Na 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 ez doğurta kocacıya kaynanım.
Ne diyor ananın amına koyayım mı diyor. Öyle mi?
Abi küfür etti ha.
O büyük eliyle yaptığı büyük şey
Ay moruk ben şey ananın amı o ben biliyorum. Vücut dili ve edebiyatı bende var. Kürt kardeşler öyle mi de ez cihattan hem de ananın amına koyayım mı dedi.
Veriyorum bir kere daha.
Edidiye kaynanım.
Na na na.
Bak burası.
Doğurta kuzeciye kayna.
Ez de kuzeciye cihattanım.
Doğurta diyor. Seni doğuran ananı olabilir bak.
Bak doğru. Orospu çocuğuyum, bu işi biliyorum. Ananın amına koyayım demekmiş. <laughs> Ben de dedim size. Ben biliyorum abi bu işi.
Laf edeni.
Bak.
Edidiye kaynanım.
Na na na. Ez doğurta kuzeciye kayna.
Ez doğurta kuzeci yaptı ananın amına koyayım demek mi? Doğurta ana demek mi? Hani doğurtan. Mızıktay.
Ebe olabilir mi abi?
Hayır, ananın amına koyayım demekmiş.
Tamam peki.
Ne oldu ananın amına koyayım deyince bir üstüne alındın sen ama.
<laughs> Evet, ondan bir atladım da.
Ana işi.
6-7 yaşında falandım. Çocuk.
Evet bakalım 6 şu geçen seneyi anlatıyor şu an arkadaşlar.
Babama ağaca çıkacağım. Yardım et dedim. Babam da başkasını çıkardığı yerden inemezsin oğlum. Düşersin dedi. Ve ben bunu hiçbir zaman unutmadım.
Aman da kurban olsunlar bir erene, kurbane, kurbane.
Oğlum bak bana ikide bir konuştan monuştan deme. Anladın? Ya insan gibi konuşacaksan konuş.
Doğru.
Oğlum bu çocuk bana tanıdık geliyor lan.
Evet
şey abi, yeteneksizsinize çıkan çocuk.
Aa o değil mi lan bu şey değil?
Aynen aynen.
Ne yapıyordu? Mizah mı yapıyor? Bir şey yapıyordu.
Hayır, yeteneksiz'e çıktı bu.
Tamam evet, bir şey, yeteneksizsinizde bir şey yapıyordu. Acun abi falan ağız biraz yandaydı o zamanlar.
Hülya Hanım falan diyor.
He?
Hülya Hanım falan diyor. Stand up gibi bir şey yapıyordu.
Hülya Hanım evet, Hülya Hanım, Hülya o değil mi? Evet hatırladım.
Aynen aynen o.
Sen hayvanlarla konuşmuyorsun Ama şunu da bil de sende tam bir şey sende tam
Sesi de aynı. Olur söyleyeceğim.
Hülya Hanım, sizi bir kere öpebilir miyim diyen vardı ya abi.
Biraz Biraz daha uğraşsa söyleyecek. Evet hatırladım.
Tam bir maskeli balo şeyi tipi var. Git onlara bak da öyle gör kendini. Bu da sana kapak olsun.
Ne anlattın amına koyayım, hiçbir sikim anlamadım.
Delili göle.
Bu Beyazıt Öztürk kilo mu almış amına koyayım, ne bu?
Kolay olsaydı ben yıllar...
Abi şey lan, bunu da biliyoruz amına koyayım. Kendi kendine evde kavga ediyordu bu. O değil mi bu?
Aynen.
Buzdolabını falan dövüyordu amına koyayım, tamam.
Vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim, anlıyorsun değil mi?
Ben yap bir de küfür etme. Three. Çek three.
Oğlum büyümüş kocaman adam olmuş lan maşallah.
Three. Helal.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Aga hayatımın en uzun bir dakikası amına koyayım, bitmiyor. <laughs> Moruk çim biçme makinesiyle gireydin ona ya.
Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım ah. Sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım ah.
Fransa, İtalya,
Moruk buna jeneratörle mi geziyor bunlar amına koyayım? Ne o? Trafik polisi herhalde bunlar moruk.
Hepsi onun peşinde.
Belediyenin aydınlatma görevlisi.
Avrupa'nın yaka silktiği insan kaçakçısı Baron.
Biz Kürtler aslında çok güzel ve yakışıklı insanlarız. Bu pozmezin burnumuz olmasaydı en iyisi bizdik, emin olun.
Keşke gözünden milyonlarca yaş düşseydi de sen düşmeseydin Bedilimin.
Vay lele vay lele.
Delili göle kolay olsaydı ben yıllarımı vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim, anlıyorsun değil mi?
Yastıklarınızın altındaki dövizleri çıkarın. Altınlarınızı çıkarın.
Yok Sayın Cumhurbaşkanım. Yok.
Ben de olanlara sesleniyorum zaten. Nasıl?
Aranıyor mu Mustafa?
Bütün emniyet arıyor.
Aranıyor mu? Nerede aranıyor?
Cinayet masası.
Nerede?
Arıyor abi.
Buradan gidin. Buradan çıkın.
Allah'ım şükürler olsun bitti ya.
Vallahi bitti lan bu seferki biraz fazla cringe'ti amına koyayım chat ya.